Herkese merhabalar. Taiwan Excellence'ın sunduğu gamex iki bin on altı özel programımıza hoş geldiniz. Gamex iki bin on altı bir dört Aralık tarihleri arasında Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yoğun bilgiyle gerçekleşti. Fenomenlerin, yayıncıların, e-spor oyuncularının ve oyunseverlerin buluştuğu fuarda sektörün önde gelen firmalarının standları da yer aldı. Uluslararası arenadaki ünlü temsilcimiz Space Soldiers C S G O takımı da GameX'teydi. Zokos Shop alanında yer alan Space Soldiers bölümünde taraftarlarıyla buluşan ekip bol bol imza dağıtırken keyifli anlar yaşattı. Oyun ve e-spor diyorsak mutlaka Asus'tan da söz etmek gerek. Zokos Shop alanında yer alan popüler marka oyuncularına son teknoloji ürünlerini tanıtırken bir versus bir League of Legends, C S G O ve Hearthstone turnuvalarında yarışma imkanı sundu. Red Bull standında dört gün boyunca ziyaretçilerin dört kişilik ekiple girdiği Mind Gamers oyunu büyük ilgi gördü. Alanın yan taraflarında bulunan tabletlerden önceden alıştırma da yapabileceğiniz oyunda belirli bir sürede bir noktadan diğer bir noktaya enerji aktarmanız gerekiyor. Elemeler on dört Aralık'ta son bulacak. Elemelerde birinci olan takım Budapeşte'deki dünya finallerine katılacak. Taiwan Excellence'ın sunduğu gamex iki bin on altı özel programının sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.